Merhabalar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bugün çiçeklerimin bir kısmını sizler için e, sergiledim. E, konumuz tahmin edebileceğiniz gibi tabii ki sulama. E, çiçeklerde sulamayı nasıl yapabiliriz? E, size çok güzel bir püf, püf noktası vereceğim. E, bilenler vardır daha önceki videolarımda seyrettiği gibi ama e, bilmeyenler için de tekrarlayalım istedim. E, Bu çiçeklerimin hepsini ben hemen hemen e, yumurta suyu ile suluyorum arkadaşlar. Evet, en pratik, en besleyici e, çiçek besini olarak da geçiyor e, çoğu yerde. Yumurta suyu. E, bunu nasıl yapıyoruz? E, haşladığımız sabah yemek için haşladığımız yumurtanın suyu ile soğuduktan sonra suluyorum. E, tabii yumurta kalsiyum deposu. E, suya kalsiyumu veriyor ve daha vitaminli. Ben de her gün ziyan etmiyorum. E, kaynattıktan sonra suyunu e, bir yere boşaltıyorum. Soğuduktan sonra da su ihtiyacı olanlara ya da biriktirip e, sulama yaptığımda bütün çiçeklere kullanıyorum. Yalnız e, uymamız gereken bir kural var. E, ben de bunu daha sonra takipçilerimden deneyimledim. E, yumurtayı haşlarken e, tuz koyuyorlarmış içine, yumurtanın kabuğu çatlamasın diye. E, tabii ki bununla da sulayan olmuş. Arkadaşlar sadece su ve yumurta. Yumurtayı kaynatıyoruz. İçinde tuz, herhangi bir şey olmayacak suyun. E, sadece yumurtanın suyu ile suluyoruz. E, gerçekten çok faydasını gördüm. Yani hemen hemen şöyle diyeyim size, diğer orkide besinlerini nadiren ve aralıklarla yapıyorum ama bu yumurta suyunu çoğu çiçeğimde hep kullanıyorum. Hangi çiçeklerde kullanıyorum diye şimdi teker teker soru gelecek. Aklınıza gelebilecek her çiçekte kullanıyorum arkadaşlar. Yani e, ayırmıyorum kalonşo ya da milli çiçeği ya da bakın bardak menekşesi, orkide, o bu diye e, aklınıza gelebilecek her çiçekte sulama zamanı onu kullanıyorum. Ee, bakın şu anda da mesela hazırda bugünkü yumurtanın suyu e, kavanoza döktüm, bekletiyorum ve soğuduktan sonra suluyorum. Sulamayı nasıl yapıyoruz? Hiçbir e, şey yapmıyoruz arkadaşlar. Sula, sulama kabımıza doldurup normal e, çiçeğin ne kadar suya ihtiyacı varsa o kadar döküp çiçeklerimizi gördüğünüz gibi suluyoruz. Tabii e, orkidede dış saksısına dolduruyorum. Şöyle.
Dış saksına doldurup sulamasını yapıyorum. Oturtuyorum. Yine her zamanki gibi e, yarım saat bekletip daha sonra orkideyi içinden çıkarıyorum. Arkadaşlar, çoğu zaman e, orkide bakımı veya çiçeklerin bakımı nasıl diye e, soruyorsunuz. Soru geliyor teker teker. Çiçeklerin bakımında en önemli nokta sulama. Ee, internete girip baktığınızda ya da herhangi YouTube kanalında herhangi bir kanala girip baktığınızda muhakkak çiçeğin adını yazdıktan sonra sulamasına ve e, bulunması gereken ortama, güneş mi, yarı gölge mi, nasıl olmasına dikkat edin. Özellikle sulamasına, eğer bir çiçeğin e, sulamasını bilmiyorsanız maalesef ki o çiçeğe bakamazsınız. E, ve evinizde e, yani çiçek açmaz, e, bakımı olmaz. O sulamaya çok dikkat edeceksiniz. Yani çok sularsanız çürür, az sularsanız kaybedersiniz, kurur. E, o yüzden de dediğim gibi sulamasına çok dikkat edin. Özellikle de bu yumurta suyunu muhakkak çiçeklerinize verin ki sağlıklı beslenebilsinler. Evet arkadaşlar, bugünlük de konu böyle kısaydı e, ama önemli bir konuydu. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.